Baksana abi direkt adam headshot atıyor bana ya.
Ooh, ah. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Emre Yılmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar C S iki oynayacağız. Bravery haritasındayız. Yanımda Akif abim var. Nasılsın abi?
Eyvallah Emre'ciğim, seni sormalı.
İyiyim ben de. Teşekkür ederim abi.
Şimdi nereden geliyorlar bunlar? Ne yapıyorlar? Los Equarialo.
Bir iki oynayalım. Bunu zam bu sene bayağı bağımlılık yapar, ben sana diyeyim yani. Harbiden güzel.
Şimdi nerede harita? Haritamız burada.
Harita burası işte. Tam şurada bomba kuruyor, şunun arkasında.
Ha.
Kuruyorlar. Bunlar da karşıdan geliyor. İki tane gelme yeri var ya. Bak gel benimle. Burası gelebilir. Bak buradan.
Üst tamam.
Heh, buradan çıkılıyor falan. Sonra burası da alt taraf.
Dur.
Bayağı öldüremedim. Geçiş yok oradan. Soldan geçiş var bak. Soldan gidebilirsin yukarıdan. Tam sağa döndüm meydan. Oo güzeldi. Evet. Yani büyük ihtimalle buradan gelirler. Öyle artık be. Diğeri de sağında.
Sağ oğlum, ben biliyorum sana Emoş.
Güzel harita ya. İkisi de burada. Hayır. Orada orada. Aynı yerde. Üstten geldi.
Sus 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 sus.
Öyle attık lan.
Şşş.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey.
Oradan gidersen arkalarsın.
Buraya, orada nasıl geçeceğim bilmiyorum ki.
Zıplayacaksın işte oğlum. Bir şey düşün.
Ha.
Bir şeyi devirme. Soldan. Muhtemelen ortada da. Heh, geliyor. <laughs> Biri burada. Diğeri de burada.
Sağa sola sabit sıkarak tut. At. Ama sen nasıl oynadın ki burayı? Ben anlamadım ki. Ben ilk defa oynuyorum. sekiz adam vurdum, sen sıfır. Allah seni kahretme ya.
Kanka sen profesyonelsin yani.
Ya senin babana profesyonel. Bir adam vur lan hadi.
Harbiden hiç vuran vurmamışım lan. Yani bizim oraya geçti, haberin olsun.
Bekle. Oyala sadece. Hani biz aynı yerdeyiz oğlum. İkimiz aynı yerdeyiz. Arkandayım bak. Gel buraya beni hemen boostla gel. Hemen gel gel gel. Şuraya at. Tam sol tarafa bak.
Ay anneni yiyeyim ya. Bus yapacağız mı?
Sen sola bak.
Sol sakin, sağdan gelme ihtimali yüksek.
Burada.
Bomba atayım mı? Yat aşağı yavrum.
Yat aşağı Hüseyin Taş. Come on, come on, let's go. Güzelmiş lan. Bu tam ev, bu ev oyunu ya bu.
Ha, ufak bir. Oha nereden yedim lan?
Sana ne yedin lan mermiyi?
Vallahi ben görmedim. Arkan da geliyor. <laughs>
Ama sen nasıl yedin onu mermiyi?
Ben vallahi görmedim. Hiç görmedim.
Gel benimle, benimle gel, benimle gel.
Solda. Ses yaparız buradan düşer.
Gel bir, iki.
Vay amına yiyeyim ya.
Ya Müjdat, senin yapacağın işe sokayım Mer.
O mermiyi sen nasıl yedin onu hayret ediyorum o.
Ben de hiç bilmiyorum, hiç anlamadım.
Arka, sen buraya bak. Devam et.
Ben arkaya geri dönüyorum.
Bekle. Ya siktir git ya.
Ya.
Reportluyorum ben bunu ya.
Loot'u mu?
Hı hı.
Bekle. Smoke bir bitsin.
Nereye verdin lan?
Ya siktir git ya.
Nereye çökmüş şerefsiz ya.
Baksana abi direkt adam headshot atıyor bana ya.
Smoke var mıydı sende?
Var.
Ay an... Smoke yani. Smoke'tan ölüyorum bilmiyorum ya.
Oğlum dur lan bir adamı göreyim ya.
Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben Ekrem abinin bokunu yerim bokunu.
Full sessiz oynayalım bir ya.
Yok yani altıya oynuyor.
Şimdi karşıdan gelme ihtimali var. Tam karşısı olabilir. Yok gibi. Ben düz karşıya doğru gidiyorum. Ana! Ya A P almış ya. A P var dikkat.
Yok abi onu bir şey yapamam ben ya. Yani report report.
Kötü bir mağlubiyet oldu chat. Yani sizce gerçekten report mu yellow olsun, lot olsun arkadaşlar, bunu lütfen yorumlarda belirtin. Yani çoğu şeyde seni gördüler değil mi abi, yani yönünü falan. Ama
Ya senin şeyini, senin e, orada ölmen ilk elde hiç gözükmeden adam vurması.
evet, ben hiçbir şey anlamadım orada, evet.
Şöyle bir elde atalım bari de.
Neyse bakalım, sonra maçları, sonraki maçlara bakacağız chat. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun chat.
Ooh, ah. Vroom, vroom. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let.